İlk görüntü bizi Tanzanya'nın vahşi doğasına götürüyor. Burada avcılar yoğun bitki örtüsünde tehlikeli bir yolculuğa çıkıyor. Yaprakların hışırtısı ve ürkütücü sessizlik gölgelerde gizlenen tehlikeyi daha da arttırıyor. Hayatta kalmak için hızlı düşünmek ve çelik gibi sinirler gerekiyor. O an geldiğinde kendilerini korumak için ateş açıyorlar ve leoparın yere düşmesiyle derin bir nefes alıyorlar. Bu ürkütücü görüntü bir Rus avcısının silahını yoğun çalılıkların arkasında saklanan dev bir gölgeye doğrultmasıyla başlıyor. Kısa süre sonra büyük bir ayı ortaya çıkıyor. Avcı soğukkanlılığını koruyarak nişanını bırakmıyor. Ve bu doğru bir karar oluyor. Daha sonra hayvanın yavrularını koruduğu için saldırgan davrandığı ortaya çıkıyor. Şans eseri avcı yara almadan kurtuluyor. Bir diğer hikaye zorlu ormanlık bölgede geçiyor. Deneyimli bir avcı yeteneğini ve şansını sonuna kadar test eden bir durumla karşılaşıyor. Bu avcı bir geyiğe üç kez ateş ediyor. Avını vurmayı başarıyor. Attığı seri üç atışı da hayvana isabet ettirmeyi başarıyor ve hayvan oracıkta hayatını kaybediyor. Bir sonraki görüntü Britanya Kolumbiyası'nın vahşi doğasında çekildi. Ralph isimli deneyimli bir avcı arkadaşlarıyla birlikte maceraya atıldı. Yanında hem tüfek hem de arbalet vardı. Ormanda avını ararken beklenmedik bir tehlike karşısına çıktı. Bir kara ayı.
Ralph, get back.
On my way. Hey, <laughs> that's why I just.
Öfkeyle üzerlerine doğru koşmaya başladı. Tehlike çok büyüktü. Ancak ayı aniden geri çekildi. Sanki karşısındaki gücü fark etmiş gibiydi. İsveç'in vahşi doğasında bir köpek bir geyiğin peşinden koşarken avcı uzaktan kayıt alıyor. Geyikler ağır cüsselerine rağmen saatte elli kilometre hıza çıkabilirler. Bu yüzden avcı oldukça temkinli. Hayvanı korkutmak için bağırıyor ama sonuç alamıyor. Ateş açsa da ıskalıyor. Geyik sendeleyerek uzaklaşıyor ve köpek yeniden onu kovalamaya başlıyor. Sıradaki görüntü Arizona'da kaydedildi. Jay Scott isimli tecrübeli bir doğa tutkunu olağanüstü bir av deneyimine çıktı. Karşısına çıkan dev bir geyik olağanüstü yakın bir mesafeden böğürdü. Avcı neredeyse hayvanın ayaklarının altında kalacaktı. Bu kadar güçlü ve görkemli bir canlıya bu kadar yaklaşmak hem büyüleyici hem de ürkütücüydü. Bir yay avı sırasında çekilen bu görüntüde bir avcı ağaçta otururken iki siyah ayı ona yaklaşmaya başlıyor. Elinde ayı spreyi hazır. Meraklı ayılar giderek yaklaşırken içlerinden biri doğrudan ağaca tırmanmaya kalkıyor. O an sprey devreye giriyor. Ve avcı büyük bir felaketten kurtuluyor. Başka bir videoda bir grup avcı leopar avına çıktı. Ancak içlerinden biri dikkatsizce leopara taş atarak kışkırttı. Bu büyük bir hataydı. Leopar bir anda saldırıya geçti. Yıldırım hızında yapılan bu hamle herkesi dehşete düşürdü. Bir grup insan iki silahlı rehber eşliğinde aslanları gözlemlemeye çalışıyor. Aslanın doğal kamuflajı nedeniyle onu görmek zaman alıyor.
Sonunda bir erkek aslan ortaya çıkıyor. Grup fotoğraf çekmeye çalışırken aslan üzerlerine doğru atılıyor. Neyse ki bu sadece bir blöf saldırısı oluyor ve kimse zarar görmüyor. Richard isimli deneyimli bir avcı da başka bir tehlikeli karşılaşma yaşadı. Karşısına çıkan ayı hiç çekinmeden doğrudan yanına geldi. Hatta avcının bulunduğu kuleye tırmanmaya kalkıştı. Daha da şaşırtıcı olanı ayının tüfeği kemirmeye başlamasıydı. Böylesi bir cesaret vahşi doğada çok nadiren görülür. İskandinavya'da kaydedilen bu görüntüde iki köpek geyikleri rahatsız edip havlıyor. Normalde sakin olan geyikler baskı altında saldırganlaşabiliyor.
Vi se om vi vågar flyga närmare.
Sürünün içinden biri aniden köpeklere yöneliyor. Ancak kısa süre sonra durup geri çekiliyor.
Oj, oj. Oj, oj. Där kom den.
Ve ciddi bir saldırıdan kaçınılmış oluyor. Afrika'nın geniş düzlüklerinde ise üç kişilik bir grup Afrika bufalosuyla burun buruna geldi. Hayvan aniden üzerlerine doğru hücum etmeye başladı.
A volley of shots thundered out.
Avcılar neredeyse aynı anda ateş açarak canlarını kurtarabildi. İki avcıyı gözlerini dikip süzen koca bir siyah ayı görüntüyü açıyor. Avcılardan biri hayvanı korkutmaya çalışıyor. Fakat bu daha da sinirlendiriyor.
We probably should get out of here if we don't want to kill him. Hey, bear.
Açtığı ateş hayvanın birkaç santim yanına isabet ediyor. Buna rağmen ayı korkup ormanına geri dönüyor. Mozambik'in bataklıklarında ise iki avcı dev bir su aygırıyla karşılaştı. Bataklığın görüş mesafesi çok kısıtlıydı. Devasa hayvan ansızın üzerlerine saldırdı. Avcılar saniyeler içinde harekete geçmek zorundaydı.
Son anda ateş açarak hayatta kalmayı başardılar. Bir avcının köpeği bir yaban domuzunu yakalayıp boynundan tutuyor. Domuz küçük görünse de doğadaki en tehlikeli hayvanlardan biri. Köpeklerin yardımı sayesinde avcı daha büyük bir yaralanmadan kurtuluyor. Tunus'ta bir yaban domuzu avı da beklenmedik şekilde ölümcül bir hal aldı. Avcı hazırlıklı olmasına rağmen hayvanın aniden saldırmasıyla panik yaşadı. O an hayatla ölüm arasındaki ince çizgiyi gözler önüne serdi. İki avcı ağaçlarındaki standlarında otururken ayılardan biri birkaç saniye içinde hızla tırmanıp yanlarına geliyor. Bu inanılmaz tırmanma yeteneği karşısında avcılar donup kalıyor. Ayı onları fark edince gerilim zirveye çıkıyor. Görüntü yarıda kesiliyor ama ayının sonunda ağaçtan indiği düşünülüyor. Mozambik'in başka bir bölgesinde bir İngiliz avcı yaralı ve köşeye sıkışmış bir Afrika bufalosuyla karşılaştı. Hayvan öfke dolu bir hızla saldırıya geçti. Bu doğanın vahşi gücünü bütün çıplaklığıyla ortaya koyan bir andı. Bir sonraki sahne panik uyandırıcı bir şekilde açılıyor. Koca bir fil doğrudan avcıya saldırıyor. Şaşırtıcı şekilde adam yalnızca eliyle hayvanı durdurmayı başarıyor. Dev cüssesine rağmen fil geri çekiliyor ve saldırıyı sürdürmüyor. Başka bir görüntüde bir avcı Amerikan geyiği tarafından kovalandı. Göz göze geldikleri anda durum tehlikeli hale geldi.
Avcı son anda bir ağaca tırmanarak canını kurtarabildi. Oregon'da çekilen bu görüntüde hindi avına çıkan iki adam taze puma izleri buluyor. İzleri takip ettiklerinde hayvanı görmeseler de çalılıklardan sesler duyuyorlar.
Oh, bro, on that side. Got this little kitty kitty.
Görünmez tehlikeye karşı silahlarını hazır ediyorlar. Birkaç kez ses duyulsa da puma gözükmüyor.
Uh, cougar, cougar. No. Cougar right here. It literally just fucking growled at us.
Taking a shot. Warning shot. You ready?
Bu videoda üç avcı ormanda bir şeyin peşindeyken aniden duruyorlar. Kameraman ağaçların arkasındaki bir şeyi işaret ediyor. O an paniğe kapılıp koşarak kaçmaya başlıyorlar. Neyse ki ayı onlara saldırmak yerine ormanın derinliklerine karışıyor. Bu videoda avcılar çakal peşindeyken beklenmedik bir misafir ortaya çıktı. Vaşak. Bir süre süren gergin bakışmanın ardından vaşak sessizce uzaklaştı. Arkasında ise avcılara ömür boyu unutamayacakları bir anı bıraktı. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.